Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun oyun ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki bölümde havaya fırlatılan iki tane füzemiz vardı. Ee, bu füzeleri durdurmak için I C B M merkezine girmeye çalışacağız. Yani bugün bölüm üç görev ikideyiz. I C B M fırlatma tesisine gireceğiz. Bakalım füzeleri durdurabilecek miyiz? Durduramayacak mıyız? Nasıl bir bölüm olacak? Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, füzelerimiz gidiyor. R T iki U T T H. At. At. Böyle mi diyeceğiz? U T T H mi diyeceğiz? Oo. İki tane füze bölündü arkadaşlar. Kaça bölündü sayamadım. Evet, sekize bölünmüş arkadaşlar. İki tane füze tam sekiz parçaya bölündü. sekiz par... Bu ne? Bu ne? Ben de anlamadım. Böyle bir şey neden yapılıyor falan.
Bravo six, we're still working with the Russians to get the launch codes. We should have them shortly.
Evet, çok fazla konuşmadan sizin de kafanızı ağrıtmak istemiyorum.
Keep moving. Out.
Şöyle bir... Bu helikopter bizden mi onlardan mı?
Bravo six, Sniper Team two is now in position. We'll give you sniper cover and recon from where we are, over.
Onlardan mı o iş? Yo. Aynen onlardan bize ateş ediyor. Patlattık helikopterlerini. Haydi devam devam devam.
This is Sniper Team two. We got hostile and light armor coming to you from the north.
Oo, orada büyük bir karambol verdi salaklar.
Suggest you get some C four out there and find some heavy weapons, over.
Hepsinin başını yedim. Düşman aracını yok edebilmek için sis bombası at. Atacağım. Ama düşmanları yok etmek istiyorum ilk önce. Bir tane bile sağ koymayacağım. Bir tane bile sağ koymayacağım. Oo, nereden buraya ya? Oradan nasıl görüyorsun sen beni ya? Of! Tank bu tarafa geldi. Tank. Of! Keskin nişancımız falan yok ki ya. Ulan ben de R P G atmaz mıyım size? Nereden attınız lan? He? Ya niye vurmuyorsunuz bunları ya?
Bomba geldi. Bana vurmaz inşallah. Of tamam. Şuraya bir sis atayım önce. Ondan sonra şuraya atacağım. Şöyle yola doğru gitsin. Bir tane de şuraya attık mı? Bana ateş ediyor zaten. Evet şu an göz gözü görmüyor. Aldım. Ne olacak? Şimdi sen naneyi yemedin mi? Yedin.
Bravo six, this is command. Give me a sit rep, over.
Bravo six bro, komuta durumu rapor verin.
We're inside the perimeter, approaching the gates to the silos. Out!
Kendi sesimde kayboldum. <laughs> Oo. Şurada da gördüğüm gibi. Of, bunu alırım işte.
Already got it covered, Griggs.
Bu işime çok yarar. Kim nerede bakayım? Sadece yer gösterin bakayım siz bana. Bir tane adam sağ koymayacağım. Vallahi koymadım. Çatıda kalmış sanırsam bir tane. Aa, buradan gözüküyor. Sen şimdi naneyi yemedin mi? He? He?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Biz neye öldük? Sen şimdi naneyi yemedin mi dedim. Kendim öldüm. Allah'tan aynı kaldığımız yerden başlattı. Yani bir varil varmış. Şu, şu araba mı patlattı ki beni ya? Şu varillerden mi patladı ki? Şunlardan mı? Aha, keskin nişancı. Tamam işte. Bu sefer naneyi yediniz gençler. Gel. Çıkar kafayı göster. Haydi. Oo, içimin yağları eridi. Gel bakayım. Oh. Oh. Lan elli tane mermi yedin ya. Hala kalkıp gitmeye çalışıyorum. Bak bu adamı da ayaklarından vurdum. Gel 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 gel. Hop. Bomba geldi.
Ya yine keskin nişancıyla iş yapmam lazım. Bir şarjör değiştireceğim hemen. Gel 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 gel. Oh! Şurada da bir tane var. Bak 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 bak. Nasıl gördüm vallahi bak. İğne deliğinden görüyor. Gel gel gel. Ah be. Ölmüş hala yerde kıpır kıpır edeceğim diye uğraşıyor. Kıpır kıpır edeceğim diye uğraşıyor. Şunu da alalım. Şuralarda falan kaynıyor ya. Sürü sürü. Gel. Oh. Bomba geri çekil. Ne yapıyorsun evladım ya? Sürün tükendi. Hala R P G atma peşindesin ya. Neyse biz bunu alalım hemen. Çünkü bu işimize yarayabilir. Çünkü keskin nişancımızın mermisi kalmadı gibi bir şey. İlerliyoruz arkadaşlar. İlerliyoruz. Go go go. Evet. Kimse kalmadı buralarda. Ne diyor ya? Get back, get back. Kaç kaç diyor herhalde. Kapıyı patlatacak.
Let's go!
Devam ediyoruz.
More B M Ps! Take cover! So, Griggs, knock 'em out!
Oo, kötü oldu. Tank geliyor ya. Şunu da patlatabilir miyiz ki tankı?
Keep your eyes open for R P Gs! We can take out the armor from long
Ver silahımı geri. Bir tane yedi benden ama tank. Tank mı tutuyor? Tank tutuyor arkadaşlar. Yok mu bir R P G daha? Ama bir sis bombasıyla hak edebilirsek çabuk açılsın.
So, get a C four charge on that B M P.
Tankın arkasına geçeceğim. Tankı patlattım vallahi, Allah'tan canımın son bir canım kaldıydı ya. Uf, zor oldu. Nerede bu adamlar? Orada bir tank daha var, ne olacak? Geride bir R P G vardı, onu alsaydım keşke. Burada var mı? Burada da var.
We gotta take out that B M
Bir tane daha ver. Şurada bir bilgisayar var, bunu alalım. Düşman bilgisi bulundu diye de oyunun sonlarına geleceğiz. beş tane bulmuşuz daha. Nasıl olacak? Gel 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 gel. Yere mi yatmış o? Aa, sis var.
P. Down until we take Armor, use your C four.
He's down. Confirmed headshot.
Patlat! Vallahi patlattım. Hemen silahımı almam lazım, kendi silahımı. Bu değildi.
Bravo six. This is Strike Team three inserting from the northwest.
Tamamdır, haydi gidiyoruz.
Repeat, we're moving in from the northwest. Check your targets and confirm.
Helikopterden
Copy, Team three. We'll meet you at the north end of the tarmac near the vent shafts.
bizim adamlarmış.
Out.
Team, give us a few seconds to cut through the vents. Copy. Stand by.
Ey yavrum benim, canavar taşına bak. Kapağı kesiyorlar. Ee, ben ne yapacağım?
Squad, hook up.
Hop.
Team two. We're in.
Evet arkadaşlar, bir görevin sonuna geldik. Bir sonraki görevde görüşmek üzere. Artık kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.